Sevgili öğrencilerim, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte bugün 3-4-5 yayınlarına ait soru bankasının logaritma konusunun 3. testiyle devam edeceğiz. 3. testimiz 2'ye göre bir tık daha zor. Hazırsak başlayalım. Birinci sorudayız arkadaşlar. İki tane logaritma vermiş bana ve bunun sonucunun 1 olduğunu benden soruyor. Bakın bu tabanı verilmeyen logaritma 10 tabanında olduğu için ben bunu 1'in alt tarafına atarsam arkadaşlar x eksi logaritma 100 eşittir 10 üzeri 1'den 10 geldi. Ben şu 100'ü arkadaşlar ne olarak yazacağım? 10'un karesi olarak yazabilirim değil mi? 2 başa geldiği zaman x eksi 2 tane logaritma 10 eşittir 10 ise zaten logaritmaya 11 diyeceğim. Bu giderse arkadaşlar eksi 2'yi diğer tarafa gönderdiğim zaman x eşittir 12 olacaktır. O da D şıkkıdır. Geldim ikinci soruma. İkinci sorum yine bir logaritmada iç içe geçen bir fonksiyon gibi vermiş bize. 3'ü ben alt tarafa atarsam arkadaşlar 6 artı logaritma 5 tabanında x eşittir 3'ün karesi yani 9. Ben şimdi 6'yı diğer tarafa gönderirsem logaritma 5 tabanında x eşittir 9 eksi 3, 9 eksi 6'dan 3 gelir. Buradan da arkadaşlar yine 5'i ben alt tabana attığım zaman x eşittir 5'in 3. kuvvetinden buradan da 125'i yapıştırmış olacağız. O da C seçeneğidir. Geldim 3. soruma. Logaritma vermiş ve üssün üssü var. Ben şunu biliyorum değil mi? Logaritma a tabanında b ya da x tabanında y olursa y ve b, y paya gider. B de paydaya gidecek şekilde ayrılabilir. Biz bunu bu şekilde yazdık. Geldik buraya arkadaşlar. Şimdi bize şöyle iki tane kuvvet vermiş. Yani iç içe vermiş bunu. 2'nin birinci kuvveti burası da 2'nin karesi olduğu için 2'nin 2x eksi 12. kuvvetine denktir. Artı logaritma 3 tabanında 3'ün. Bakın bu normalde 3'ün 3. kuvvetidir ve ben bu 3'ü dağıtırsam 15 eksi 2x olarak bulunur. Hani 3'ler sadeleştiği için böyle bir ifade kaldı. Ben daha sonra şu 2x eksi 12 ve 15 eksi 2x'i en başa atarsam, yani payın olduğu bölüme atarsam 2x eksi 12 çarpı logaritma 2 tabanda 2 artı buradan da arkadaşlar 15 eksi 2x çarpı logaritma 3 tabanda 3 olur. Zaten bu 3 tabanda 3 ve 2 tabanda 2 sadeleşti. Şu eksi 2x ile artı 2x de sadeleşti. Eksi 12 ile de ben 15'i toplarsam cevabımız 3. O da D seçeneği olarak çıkacaktır. Gel 4'e. Dördüncü soru çıkmış bir sınav sorusu. Üstleri güzel belirlersek bence çok rahat bir şekilde yapabiliriz. Başlayalım. Şimdi önce şunu hatırlatayım ben size. Şimdi ben bu n'inci dereceden ve a üzeri m olsun arkadaşlar. Biz bunu şöyle çıkaracağız. A üzeri m bölü n şeklinde çıkaracağız. Atıyorum karekök. Bunda karekök demese bile içinde 2 olduğunu anlıyorsun. 5'i ben şöyle yazacağım. 5 üzeri 1 bölü 2 olarak yazarım.
Atıyorum bana 16'yı verdi ve 3. dereceden dedi. 16 2'nin 4. kuvveti olduğu için 2'nin 4 bölü 3. kuvveti olarak yazılabilir. Unutma, üst paya gelecek, derece de paydaya gelecek şekilde ayrılması lazım. O zaman ben şunları, bakın şu 27'yi 3'ün 3. kuvvetinden 3'ün 3 bölü 2. kuvveti olarak yazabilirim. Buradaki arkadaşlar kök 3'ü 3'ün 1 bölü 2. kuvveti olarak yazabilirim. 27'yi de 3'ün 3. kuvveti yazarım. Yukarıya yazdığım ifadelerde aşağıdakilerle aynı zaten. 3 tabanında kök 27, 27 tabanında kök 3. Sadece işaretleri değişmiş vaziyette verilmiş bana. O zaman gel bunları teker teker yaz buraya. Yani logaritma 3 tabanında kök 27 yani 3 üzeri 3 bölü 2 olacak bu bir. Sonra arkadaşlar diğeri de artı logaritma 3 üzeri 3 3 üzeri 1 bölü 2 olması lazım. Bölü alt tabanda yine aynı şeyler var. Logaritma 3 3 bölü 2 eksi diğer tarafta arkadaşlar 3 üzeri 3 ve 3 üzeri 1 bölü 2 olarak yazılması lazım. Sonra geldik bir diğer tarafımıza. Şimdi burada arkadaşlar önemli olan şu 3 bölü 2'yi başa aldığımızda 3 bölü 2 çarpı logaritma 3 tabanında 3 kalması artı 1 bölü 2'yi başa aldım bölü alt tarafta da 3'ü yazdım çarpı logaritma 3 tabanında 3'ü vermiş oldum. Sonra geldik diğer tarafa bölü. Yine alt tarafta 3 bölü 2 çarpı logaritma 3 tabanında 3 eksi. Burada yine 1 bölü 2 bölü 3 çarpı logaritma 3 tabanında 3 oldu. Sonra 3 tabanında 3'ler gitti zaten değil mi? Hepsini aldık. Burası bir 3 bölü 2 gelsin. Güzel. Artı burası 1 bölü 6 olsun bölü. Alt taraf yine 3 bölü 2 eksi 1 bölü 6 olacak. Burada payda eşitlersem şuraya yazayım. Diğer tarafta yerim kalmadı benim. Şöyle yazalım. Eşittir. 3 ile genişlettiğim zaman arkadaşlar burayı 9, bir daha eklediğimizde 10 bölü 6 yapar. Bölü. Alt tarafta 9'dan 1 çıkartırsam 8 bölü 6 yapar. Birinci olduğu gibi yazıp ikinciyi ters çevirip çarptığım vakit 6'lar sadeleşir. 10 bölü 8'den cevabımız 5 bölü 4 olarak gelecektir. O da C seçeneğidir. Hani biraz daha konuyu anlatarak gittiğim için uzun sürmüş olabilir. Ama sorumuz böyleydi. Sonra geldik diğer sorumuza. Burada bize aslında şeyi vermiş. Hani tabanları aynı olan bir ifadem var değil mi? Arada toplamam var. Hemen özelliğimi yazayım. Logaritma A tabanında B artı logaritma A tabanında C. Neye eşittir aynı zamanda? A tabanında B çarpı C'ye eşittir değil mi? Böyle özellik yazarak gidiyorum ki aklında kalsın. Sonra ben geldim buraya. Logaritma x çarpı y tabanında alırsam 1 bölü x'in karesi çarpı y üzeri eksi 2 olarak düzenleyeceğim.
Hocam sonrası zaten üslü sayı. Bu arada unutma, logaritmaya başlamak istiyorsan üslü ve köklü sayın çok iyi olması lazım. Sonra geldim ben buraya logaritma x çarpı y. Bakın şurası da x eksi 2 çarpı y eksi 2 olarak yazılırsa. Bir sonraki adımdayım, o da şu. Logaritma x çarpı y, x çarpı y'nin eksi ikinci kuvveti. Üstler aynıysa tabanlar çarpılır. Son bir hamlem daha kaldı. Eksi 2'yi başa alırsam arkadaşlar eksi 2 çarpı logaritma x çarpı y tabanında x çarpı y olarak yazılır. İşte ben de buradan eksi 2'yi yapıştırmış olacağım. Yani cevabımız B seçeneğidir. Geldik 6. soruma. Tanım kümesi sormuş. Tanım kümesi. Hemen hatırlatayım size. Logaritma a tabanında b'yi ben tanımlarken b sıfırdan büyük olacak, a sıfırdan büyük olacak ve a birden farklı olması lazım. 3 tane özelliğe dikkat edersen soru kaçırmazsın. Gel o zaman şunu tanımlayalım. Birincisi arkadaşlar x artı 6 sıfırdan büyük. X büyüktür 0, x farklı 1. Diğerine bakarsak 3 eksi x sıfırdan büyük ise. Bunların her birini teker teker hatta şöyle yazalım ya. Bir dakika. İki adım geri gidelim. Onu da şuradan yazalım. 3 eksi x de sıfırdan büyük olacak değil mi? Sonra arkadaşlar bunu çekersem x ifademiz eksi 6'dan büyük. X büyük 0, x farklı 1 ve 3x'ten büyük bir sayı olması lazım. Zaten x 6'dan eksi 6'dan büyükse 0'dan büyüktür. Sadece bunu alacağım değil mi? Bir de bunu almak zorundayım. X'ini birleştirdiğimizde 0 ile 3 arasındadır x. Eksi 1'i ben almam. Çünkü 1 bizim için eleman değildir. Bunu sağlayan değerler sadece arkadaşlar 2'dir. Başka değer sağlamaz çünkü sen 1'i atıyorsun. Bir tane elemanın vardır. O da A seçeneğidir. Gel 7. soruma. 7. sorum bir üslü şöyle açılmış bize. X türünden değerini soruyor. Hemen şunu bakın. Ben bunun gibi bir ifade bulmaya çalışacağım ya. Bunun için şöyle açmam lazım bunu. Logaritma 25 tabanında 303 yazarsak eşittir. Logaritma 5'in karesi 3'ün birinci kuvveti ve ben 2'yi başa atarsam 1 bölü 2 çarpı logaritma 5 tabanında 3 gelir. Bitti zaten soru. Burası x değil miydi hocam? Tamam, süper. Buraya ben x dedikten sonra x bölü 2'yi yapıştıracağım. O da C seçeneği olarak bulunur. Gel 8. soruma. Logaritma 24'ü açacağız. Unutma biz bunu çarpan olarak yazarsak, yani logaritma 8 çarpı 3 olarak yazarsak toplama diye açabiliriz. Unutma toplama diye açacaksın. Yani logaritma 8 artı logaritma 3 diyeceksin.
Hocam bizim ne işimize yarayacak? Biz bunu asal çarpanlarına göre küçülttüğümüz zaman bu ifadelere benzetmiş olacağız. Yapalım. Bu arkadaşımız 2'nin 3. kuvveti değil mi? 3 başa gelirse 3 tane logaritma 2 artı logaritma 3'ü vermek zorunda bana. Zaten ben şuranın x olduğunu biliyorum değil mi? Şurası x'ti. Yani 3 çarpı x artı burası da y olduğu için 3x artı y ifadesini oluşturacağız. O da B seçeneği olarak bulunacaktır. Testin yarısını bitirdik. Geldik 9. soruma. 9. sorum bir taban değiştirme sorusu. Hemen kuralımı hatırlatıyorum. Sorumuzu yapıştıracağız. Logaritma A tabanında B ise arkadaşlar biz bunu logaritma B tabanında A olarak yazabiliriz. Değil mi? Bunu bildikten sonra ya da öğrendikten sonra gel şunu düzenleyelim. Burası 2 çarpı logaritma 36 tabanında 3. Bazıları 2'yi paydaya atıyor, atmayacaksın. Orada ne yapacaksın? 2 üstte kalacak. Çünkü sen sadece logaritmayı çeviriyorsun. Başka bir ifadeyi çevirmiyorsun. Böyle yazdım. Artı burası da arkadaşlar logaritma 36 tabanında 4'tür. Hocam sonra ne yapacağız? Sonra şunu yapacağız işte. Al bu 2'yi bunun üstüne at. Çünkü ben burada toplama yapmam için katsayılarının aynı gelmesi lazım. Katsayılar aynı olmadığı için toplama yapamam. Logaritma 36 tabanında 3'ün karesi artı. Burası da logaritma 36 tabanında 4 oldu. 9 kere 4 de evet duyar gibiyim. 36 tabanında 36, o da bana 1'i verecektir. O da arkadaşlar B seçeneğidir. Gel şimdi 10. soruma. 10. sorum bir taban değiştirme sorusu. Hemen kuralımı hatırlatıyorum. A üzeri logaritma x tabanında B ise ben bu B'yi alt tarafa alıp A'yı arkadaşlar üste taşıyabilirim. Yani nasıl olacak burası? B üzeri logaritma x tabanında A şeklinde dönüşecek. Tamam ama önce şunu bir parçalamam lazım. Direkt değiştiremem çünkü. Tabanlar bakın üstü toplamış değil mi? Tabanlar aynıysa şöyle çarpımda tabanlar aynı üstler toplanır. Biz de bu toplam ifadeyi çarpım olarak açacağız. Yani 10 üzeri logaritma 3 şeklinde açtık. Sonra şöyle diyeceksin. 10 nedir bizim için? 100 çarpı 10 ile 3'ü yer değiştirirsek 3 çarpı 3 üzeri logaritma 10 gelecek değil mi? Logaritma 10 zaten arkadaşlar 1'de. O halde 100 çarpı 3'ten de 300 cevabına ulaşmış olacağız. O da B seçeneğidir. Şöyle yapmayın, araya artı koyup da 103 yapmayın. Cevap çarpım olarak geldiği için o da 300'dür. Geldim 11'e. Şimdi iki tane logaritma vermiş. Ben bunu değişken değiştirmeyle yapacağım. Nedir hocam bu değişken değiştirme? Benzer olan terimlere aynı harfi veriyorsun. Ne gibi? Logaritma 3 tabanında x'ler benzer olduğu için ben buna a diyeceğim.
Bakın burada da var, burada da var. O halde ben bunu birçok yerde kullanacağım bu arada logaritmada. Çoğu yerde benim işime yarayacaktır. Burası demek ki a'nın karesi oldu. Eksi 3 tane a artı 2 eşittir 0 diyorsun. Ve sonra gel bunu çarpanlarına ayır. Şöyle a'ya a diyelim. Buraya da eksi 2'ye eksi 1 dersek arkadaşlar. A 2'dir ya da a ne gelecektir? 1. O zaman ben şöyle diyebilirim. Logaritma 3 tabanında x eşittir ya 2'dir ya da 3 tabanında x eşittir 1'dir. Bunu bir adım daha küçültürsek ise x eşittir 3'ün karesi 9'dur. X eşittir 3'ün birinci kuvvetinden 3'tür. Kökler toplamını sormuş bana. Bunları da toplarsam arkadaşlar 9'dan 3'ü topladığımızda 12 gelecektir. O da E seçeneğidir. Gel 12. soruma. Eşitsizliğini sağlayan kaç tane de tam sayı değeri vardır demiş. Ben öncelikle arkadaşlar logaritma eşitsizliğinden gidersem şu x'in sıfırdan büyük olduğunu bilmem lazım. Bu cepte kalsın. Sonra gel şu 3'ü bunun tabanına atarsak x küçüktür 3'ün karesi yani x küçüktür 9 gelecek değil mi? Şu iki tane kalın bilgiyi birleştirelim. Hem bunu hem de bunu. 0 ile x dediğimiz değer 9 arasındaysa 1'den 8'e kadar değerler alır. Buradan da 8 tane tam sayı değeri bulunmaktadır. O da E şıkkıdır. Şimdi gel 13. soruma. Bize fonksiyonun tersinde 6'yı sormuş. Şimdi ben bu fonksiyonun tersini bulabilirim. İki yönlü çözeceğim. Bir fonksiyon tersini bulmayı öğreterek bir de tersini eşitleyerek yapacağım. Hangisinden canın istiyorsa onunla yap. Önce ben fonksiyon tersini bulmayı sana öğreteyim. Bunu geçen testlerde de bahsettim. Şimdi ben buraya y dersem arkadaşlar unutma. X yalnız bırakılacak. X'i yalnız bırak diyelim. O zaman 4'ü diğer tarafa gönderirsem y eksi 4 eşittir logaritma 3 tabanında 2x eksi 1 gelecek. Logaritma yalnız kalmadan sen tabanı alt tarafa atamazsın, bilgin olsun. Sonra ben bu 3'ü diğer tarafa gönderirsem 2x eksi 1 eşittir. 3 üzeri y eksi 4 geldi. Eksi 1'i diğer tarafa atarsak 2x eşittir 3 üzeri y eksi 4 artı 1 geldi. Her iki tarafı 2 ile sadeleştirirsek arkadaşlar fx'in tersi eşittir 3 üzeri x eksi 4 artı 1 bölü 2 olarak bulundu. Bizden neyi sordu bu arkadaş? F'in tersi 6'yı bulursun. F'in tersi 6 eşittir. 6 yazarsak buraya 3'ün karesi artı 1 bölü 2 gelecek. 10 bölü 2'den de ben bunu 5 olarak bulmuş olurum. Bu uzun yoluydu. Tersini bulup yapmaya çalıştık. Ama ben bunu da bilmem lazım. Çünkü bana bazen arkadaş şeyi soruyor. Tersini vesairesini sorduğu için bilmem lazım. Geldik ikinci yola. İkinci yolda arkadaşlar tersinde 6'yı sorduğu için ben içiyle dışını yer değiştirebiliyorum ya tersini bulmak için. Bunu 6'ya eşitlesen de olur. 4'ü diğer tarafa atıyorsun.
Logaritma 3 tabanında 2x eksi 1 eşittir 2 geldi. 3'ü alt tabana atarsak 2x eksi 1 eşittir 9'dan eksi 1'i yine diğer tarafa gönderirsem 2x eşittir 10 geldi. X dediğimiz ifade 5 olarak bulunacaktır. Zaten x dediğim ifade de benim sonucumdu. Onu da ben 5 olarak çıkarmış oldum. Gel 14. soruma. Şimdi burada biz taban ayıracağız. Tabanı nasıl ayırıyorduk hocam? Şöyle logaritma a tabanında b ifadesini ben logaritma b bölü logaritma a olarak açabiliyorum. Bilgin olsun. İşte bunu kullanacaksın. Kullanalım hocam. Şöyle bunların hepsini şöyle logaritma x bölü log 3 diye açtım bölü. Alt tabanda logaritma 2 bölü logaritma 5 diye açtım eşittir. 2 çarpı logaritma 5 bölü log 3 geldi İse. Birinci olduğu gibi yazalım. Logaritma x bölü logaritma 3 çarpı diğerini ters çevirip çarpalım. Logaritma 5 bölü logaritma 2 eşittir. 2 çarpı logaritma 5 bölü logaritma 3'tür. Sonra ne yapacağız? Şunu yapacağız. Log 5'ler gitti. Log 3'ler karşılıklı gitti. İçler dışlar çarpımı yaparsam logaritma x eşittir. 2 tane logaritma 2 geldi. 2'yi de baş tarafa gönderdiğim zaman logaritma x eşittir logaritma 4. Şu logaritmaları görmeyebilirsin bu arada. Görmediğin zaman x eşittir 4 olarak bulunacak. Zaten bizden x istediği için cevabımız A seçeneğidir. Sonra geldim 15. soruma. Bize bir ifade vermiş. Bunu açmamı istiyor. Yine geçen şöyle bir iki soru önceden bahsetmiştik. Logaritma A tabanında B arkadaşlar. Logaritma B bölü logaritma A olarak da açılabilir. Hocam biz bunu gördük. Ama ben bunu istediğim tabanda da açabilirim. Hani bunlar 10 tabanda olduğu için sen logaritma C tabanda B bölü bunu logaritma C tabanda A olarak da açabilirsin. Hiçbir sorun yok. O zaman bakın. Bu tip sorularda ne yapacaksın? Yapman gereken şu. Sana bir tane ifade verecek. Bir şey türünden diyecek. O türün tabanına geliyorsun. O türün tabanı nedir arkadaşlar? 5. İşte ben bunu 5 tabanına göre açacağım. Çünkü benzetmem kolay olsun diye. Tabanına göre aç diyelim. İşte sen bunu 5 tabanına göre açarsan olayı bitirirsin. Yapalım. O zaman şöyle diyeceksin. Logaritma 5 tabanında 10 bölü logaritma 5 tabanında 20. Ve bunu asal çarpanları şeklinde yazmaya çalışalım. Birincisi logaritma 5 tabanında 5 artı logaritma 5 tabanında 2 bölü. Alt tarafta logaritma 5 tabanında 5 artı logaritma 5 tabanında 4 geldi. Hocam sonra şunu yapacaksın. Zaten buranın 1 olduğunu biliyorsun. Buranın da x olduğunu biliyorsun. Üst taraf 1 artı x geldi. Bölü. Buranın zaten 1 olduğunu biliyorsun. Burayı düzenlesek bakın burası 2'nin karesi yapar. 2'yi baş tarafa attığımızda 2 çarpı logaritma 5 tabanında 2 gelir. İşte bu da 1 artı 2x'i verecektir sana. Yani x artı 1 bölü 2x artı 1 doğru cevap olarak karşıma çıkacak. Burayı da bitirdiğimize göre gel 16. sorudayız. 16. sorun bu testin son sorusu, güzel bir sınav sorusu. İç içe geçen kökler ve bunun değerini istiyor benden. Ben iç içe geçen kökleri bulurken şöyle yapmayı tercih ediyorum. Üslü biçimde yazacağım. Yani atıyorum 8, şöyle 4 var arkadaşlar. Şöyle de 2 var. Ben şöyle başlamayı tercih ediyorum. 2'nin kuvvetini alıyorum. 2'nin birinci kuvveti bölü. Şimdi bu 2'nin arkasında 3 tane kök derecesi olduğu için bu kök derecelerin her birini çarpıyorsun. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8 olarak ben bunu paydaya atıyorum. Mantığı nereden geliyor? 2 üzeri a'nın b'ninci dereceden kökü 2 üzeri a bölü b olduğu için bunun kuvveti 1. Arkada 3 tane 2 kökü olduğu için bunları çarptığın zaman bunlar da paydaya gelecek. Çarpı. Benim şununla işim bitti artık. Bir sonrakine devam ediyorum. 4 2'nin karesidir bölü. Arkasında 2 tane kök olduğu için sen bunu 4 olarak yazacaksın. 2 kere 2 4. Sonra geldik. Bunu da bitirdim ben. Bir sonraki arkadaşlar 2 üzeri 3 bölü. Arkasında bir tane köküm var. O da kare köktür. Tabanlar aynısı. Üstleri topladığımızda 2 üzeri 1 bölü 8 artı. Şurası 1 bölü 2 yapar. Artı burası da 3 bölü 2 geldi. Sonra arkadaşlar bunların gelip paydasını eşleyelim. Almadı. Evet. Bunu 4 ile genişlettim. Bunu da 4 ile genişlettim. 12 buradan var. 4 de buradan var. 16 1 de buradan var. 17 yapar. 2 üzeri 17 bölü 8'dir. Yani biz bu arkadaşımızı ne bulmuşuz aslında? Logaritma 2 tabanda 2 üzeri 17 bölü 8 gelmiş. Hocam 17 bölü 8 başa gelirse çarpı logaritma 2 tabanda 2 gelecek. Şu gider zaten. Sadece elimde 17 bölü 8, o da C seçeneği olarak kalacaktır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Biraz uzun sürdü. Bilmiyorum uzun sürdü ama hızlı çözmeye çalıştık ve özellik vererek çözmeye çalıştık. Kendinize iyi bakın. Kanalı takip etmeyi unutmuyorsunuz. Bir sonraki çözümde görüşmek dileğiyle.